Con todo eso, mami, que usted tiene. Yo quiero conquistarla porque sé que me conviene. Quiere, mm, ah, mm, voy a darle. Mm.
Gözde, Instagram'daki resimlerini çok beğendim.
Sağ ol ama aynı şeyi senin için söyleyemeyeceğim.
O zaman sen de benim yaptığımı yap.
Nasıl yani?
Yalan söyle. <laughs>
Now from the top, make it drop. That's
Yapma Bilo yapma. Ağır ol ağır.
Dedim ki niye? Sebep ne?
Mami niye öyle bakıyorsun ona?
Tam yemeğe odaklanmıştım, hala yemedim ya.
Beni ye.
Sabah sabah aç karnına tatlı yenilir mi?
Ay.
<laughs> Ya soru sordum, giderken künefe yiyeceğim bundan dolayı ya. Allah Allah, her şeyi de üstüne alın insan.
Beni rezil ettin.
Alınma üstüne. E aklıma geliyorsun tamam. Rüyama geliyorsun o da tamam. E ağzına sıçtığım niye yanıma gelmiyorsun? Size en çok yakışan şeyi yapın dediler. Bir güldük kafayı yediler. Yine kamerayı aç, bir şey söyleyeceğim. Açtın. Gözde gel Gözde.
Hı.
Allah'ım sen ona doğru yolu göster. Yoksa bulamaz bu gerizekalı. Mimi niye ağlıyorsun? <laughs> Ben de gidiyorum.
Mami gel gel.
Gel gel.
Mami.
Ha.
Acı biberle acı biber evlenirse çocukları ne olur?
Bilmem ne olur.
Acıların çocuğu olur.
Vallahi Gözde seni inanıyan baban doğurmuş. Bu zeka biraz fazladır sana.
Git be. Bir daha bir şey demeyeceğim sana.
Yeter ya. Yeter ya, ben de gideyim ya.
Mami sana sevdiğim çocuğun taklidini yapayım mı?
Yap.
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 Yapsana oğlum.
Yapsana oğlum. <laughs> Mami.
Ne oldu gene?
Gün gelir hastaneye iki kişi gider, üç kişi çıkarız.
Niye doktoru kaçıracağız?
Gerçekten öküzsün ya.
Bunun öküzlükle ne alakası var?
Demiyorum ben bundan sonra.
Vallahi billahi ya.
Beni o kadar üzdün ki şu an kalbim kan, kan bile pompalayamıyor.
Oğlum kalkıp bana bir bardak su getirsene. Vallahi baba yorgunum, yeni işten gelmişim, git kendin getir. Hayırsız evlat. Hele Şakir sen kalk getirdin. Vallahi amca ben mutfağın yolunu bilmiyorum, bilseydim getirirdim. Baba bunlardan hayır yok bize. Sen kalk en iyisi kendine de getir, bana da getir. O iş.
Onsuz nefes alamıyorum.
O kim lan?
Burnum.
Benimle evlenir misin?
Ha? Ne diyorsun sen lan? Oha! Hayır olamaz asla.
Neden?
İçip içip döversin.
Yuh, kızım ben alkol kullanmam ki döversem de adam değilim.
Mami uyandırıyoruz. Çek. Hadi gel gidelim. Mami. Mami. <laughs> Mami uyan. Mami. Mami kafede uyunur mu ya?
Mami.
Kalk.
Mami.
Şu hale bak. Kafede yatıyor.
Uyan.
Ne olmuş yani?
Ya uyan.
Uykumuz geldi, yatamıyor.
Kral sensin tamam.
Ay. Elimi tutmayın ya.
Tırnağımı kırdın. Bak.
Zaten tırnağım sahte tırnaktır.
Bak bak.
Orijinal değil, sahte değil ama.
Yalan söylüyor.
Sahtedir. Ben sana kaç defa dedim kola yasaktır?
Kim bana yasak etmiş?
Ben yasak ettim.
Yasaktım ben.
Sen bakkalcıyla anlaştın.
Ya sen de dur karışma kolamı.
Bu kola ne zaman geldi?
Anlaştım valla, kolacı bir telefon açayım direkt diyeyim ama gene kola diyemem.
Mami benim o.
Hepsi ayıktır bana.
Mami gitme evden.
<laughs> Ne ara geldi bu ya?
Giderim bak geri gelmem ha.
Git.
Ben adam kolamı da açayım.
Mami gel gel.
Ya gel buraya gel.
Mami gel.
Tamam gelem gideyim ha bak.
Gel tamam sana kola şirketiyle anlaşacağım hadi gel.
Tamam sen git kolayı ver.
Gelem. Tamam.
Kola şirketiyle anlaşacağım. Mami.
Ha ha.
Elin o bardağa değmeden bardağın altındaki yüz T L'yi alırsan yüz T L senin olacak.
Bu yapışmış ki.
Bu yapışmamış ki.
Oh, şimdi kolam da bitmişken ben gideyim bir sürü kola alacağım, bir sürü alacağım.
Hayır Mami alma. Zararlı.
Zararlı değil, kim yasak etti?
Mami.
Ha.
Kurban olan bir kıtık kola bana da ver.
Ben aşkımı hayatta kimseye vermem. İstemeyin benden.
Mami ne aşkı ya?
O benim aşkımdır, sen ne konuşsun oradan? Bir bırakın beni, aşkımı rahat rahat içeyim ya.
Benim de canım çeki.
Yeter ya. Kendimi öldürürüm ha kendimi.
Kendini niye öldürüyorsun?
Benim aşkıma karışma.
E benim de canım çeki.
Yok bana.
Ben kendim, artık bu eve gelmiyorum, ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Bana ne? Kola ver biraz.
Ben de gidiyorum.
Aho.
Ben de herkes gitsin.
Ha valla kimse kalmasın.
Yine gelmeyin.
Kimse kalmasın.
Aşkınla baş başa kal Mami.
Hı?
Tehdit ediyor seni.
He? Ne?
Aşkına baş başa kaldı.
Sen beni kaybetmeyi göze aldıysan ben seni silmekten şeref duyarım. Ağır çekimi al, ağır çekimi al. Dağların çimenin aha kız. Ulan çıktı.
Ne arıyorsun?
Kolamı arayan. Ben kolamı buraya, buranın üstüne bıraktım, bak yoktur.
Sesi geldi sanki ya.
Sen ben kolamı içsen. Ver ben kol... Al ben kolamı içsiniz. Ben gidiyorum, ben bir daha bu eve de gelmiyorum, ben kolamı içsiniz. Bana neyse.
Mami'nin aşkı bitti. Mami.
Ne?
Biz sen kolayı yasak etmiştik. Sen nasıl içsen? Ho ho, bir de iki buçuk litre.
Ya beni bırakın kardeşim ya.
Mami artık kola yasak.
Yasak.
Ya niye yasak?
Yasak, zararlı zararlı.
Bu kola değil ha, benim aşkımdır.
Asitli, asitli mami mideni yakıyor.
Bu benim aşkımdır ya.
Çille etti. Aşkını da yanında götür ya.
Bana ne? Hı hı.
Ne aşk mı?
Aşk.
Hı hı.
Aşkın mı?
Kola benim aşkım değil. Öyle.
Gözlerin bakışlarına bak.